Priya aynada kendine baktı ve iç çekti. Tam sekiz saat uyumasına rağmen cildi solgun ve yorgun hissediyordu. Kullandığı her pahalı kremi ve maskeyi denemişti, ancak yorgun görünüm geçmek bilmiyordu. Keşke cildim tekrar parlayabilse, diye düşündü, biraz umutsuz hissederek. Annesi Lila, onun üzüntüsünü gördü ve onu arkadaş canlısı bir beslenme uzmanıyla tanışmaya götürdü. Beslenme uzmanı, Doktor Anil, gerçek ışıltının içeriden başladığını açıkladı. Şöyle dedi, sır, bir kavanozda değil, beş basit vejetaryen yiyecekte saklı. Birincisi, ıspanak, cildi onaran yardımcılarla doludur. İkincisi, avokado, cildi yumuşak tutan iyi yağlara sahiptir. Üçüncüsü, ceviz, kızarıklıkla savaşan küçük enerji santralleridir. Dördüncüsü, tatlı patates, cildinizi güneşten korur. Son olarak, orman meyveleri, çilek ve yaban mersini gibi antioksidanlarla doludur, bunlar vücudunuzun hücrelerini hasardan koruyan özel yardımcılardır. Priya bu beş öğeyi günlük yemeklerine eklemeye başladı. Cips yerine ceviz yedi ve güne ıspanaklı ve meyveli bir smoothie ile başladı. Sadece birkaç hafta sonra değişim netti. Cildi daha pürüzsüz, daha parlak ve gerçekten ışıl ışıldı. Sanki içimde doğal bir ışık buldum, dedi annesine mutlu bir şekilde. Pahalı kremler unutulmuştu. Cildiniz sağlığınızın bir aynasıdır, onu basit, güçlü yiyeceklerle besleyin ve nasıl parladığını izleyin. İçeriden doğal bir ışıltı yaratma gücüne sahipsiniz. Şimdi, abone olun ve TurkishRepo ile en sevdiğiniz cilt yemeğini yorumlayın.